Cumhuriyet cesarettir. Bandırma vapurunun Cumhuriyete uzanan yolculuğu Anadolu'ya inanç ve cesareti yayacaktı. Mustafa Kemal Paşa, Türk milletine kim olduğunu hatırlatmaya, Anadolu'ya cesareti aşılamaya gidiyordu. İşi kolay değildi. Ama Anadolu insanının mayasının inanç ve cesaretle yoğrulduğunu en iyi o biliyordu. Kara bulutların altında umudu yeşerten siyah bir vapur ve bir çift mavi gözdü. Cumhuriyet mücadeledir. Onun önderliğinde Anadolu toplandı, bir oldu, birlik oldu ve kurtuluşu hep birlikte başlattı. Düşman amansız olsa da kararlılıkla mücadele etmekten hiç yılmadı. Onları geldikleri gibi gönderdiler. Canları pahasına mücadele eden kadın erkek, genç yaşlı, memleketin her köşesinden binlerce yiğit sayesinde hepsi geldikleri gibi gittiler. Cumhuriyet özgürlüktür. Savaş bitti ama mücadele bitmedi. Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller için, yarınlar için yapılacak daha çok şey vardı. Tam bağımsız ve özgürlüğün hakim olduğu bir ülke hayali gerçek olacaktı. Vatan, görünen görünmeyen tüm prangalarından, tüm zincirlerinden kurtarılmalıydı. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ülkeyi özgürlüğe taşıyacak şu söz tarihe geçti. Egemenlik, kayıtsız şartsız milletindir. Cumhuriyet gelecektir. Kadınların, çocukların, gençlerin geleceğe dönük umut dolu bakışları yirmi dokuz Ekim'de kurulan Cumhuriyet'le gerçek oldu. Çünkü o gün yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Türk milleti bir söz verdi. Türkiye'nin dört bir köşesinde eşitlik, özgürlük ve adalet bir nefes kadar yakın olana dek çalışacağız.
Söz verdik. Cumhuriyet daha güçlü bir demokrasiyle taçlanana kadar yorulmayacağız. Söz verdik. Cumhuriyeti ilelebet yaşatacak ve her gün daha ileriye taşıyacağız. Cumhuriyet Atatürk'tür.
Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bugün aynı inan ve katiyetle söylüyorum ki Türkiye tam bir bütünlükle yürümekte olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni alem az zamanda bir kere daha tanıyacaktır. Ebediyete koşup giden her on senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, rağbetlerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.